Merhaba, bugün resim yapmıyoruz, bir malzeme değerlendirmesi yapıyoruz. Size elimdeki en kötü defteri göstermiştim. Kötü bir defter mutlaka her insanın masasının üzerinde ulaşılabilir bir yerde olması gerekiyor demiştim. Şimdi bir de iyi bir defter göstereceğim. Gördüğünüz gibi o kadar <laughs> önemsiyorum ki kılıfında saklıyorum. Ee, bunu böyle tek başıma çantama atmıyorum. Moleskine. Biraz manevi değeri var sanırım. Ee, çünkü ben ilk Urban Sketchers İstanbul etkinliğine katıldığımda arkadaşlar da bu defteri görmüştüm ve çok özenmiştim. Çok özel gelmişti. İşte e, cildi, e, duruşu, kağıt kalitesi. E, ben o zamanlar malzemelerle çok tanışık değildim. E, ve inşallah bir gün benim de olur e, demiştim. E, bunu bir ilerlemenin işareti gibi görmüştüm aslında. E, ve oldu defterim. Ama gördüğünüz gibi şuradan da çok fazla kullanılmadı. Sebeplerine de geleceğiz. E, bu yetmiş iki sayfadan oluşan bir defter. Aslında fena değil sayfa sayısı. E, ve iki yüz gramlık bir kağıttan oluşuyor. Kağıt kalınlığı da aslında kaliteli bir kağıt olduğu için çift taraflı boyamayı kaldırabilen bir kağıt. E, A beş boyutunda diyebiliriz. Tam A beş değil ama böyle hani panoramik çalışmalarda da tek çalışmalarda da e, çok güzel. Güzel bir defter. İnsan güzel defterlere hevesleniyor ve almasını edinmek istiyor. Fakat tabii ki pahalı. Hani böyle benim açımdan en azından hani günlük skeç yapayım, işte aklıma geleni çizeyim tarzında bir defter değil. O yüzden özel anları beklediğim için çok fazla harcayamadım. İlk e, yirmi dokuz Nisan iki bin on sekiz, nerede tam iki yıl önce kullanmaya başlamışım. E, ve özel olmasını istemiştim. O yüzden okulumdan e, bir e, resim yaptım. Atatürk anıtını yaptım. Çoğu yüzde doksan aslında e, urban skeçlerden oluşuyor. Bu balkonumdan yaptığım bir resim. Bu noktada kağıttan biraz bahsetmek istiyorum. Sulu çalışmayı ve e, renkleri birbirine karıştırmayı çok seviyorum. Burada da yaklaştırayım. Renklerin çok fazla birbirinin içine geçişmediğini ve leke leke kaldığını görüyorsunuz. O açıdan çok fazla hoşuma gitmeyen bir özelliği oldu bu kağıdın. E, bunu yine bahçemizde, kendi bahçemizde e, bir dikim e, bahçeyi bellerken çekmiştim. E, bunu bir seyahatimizde Gent'te sevdiğim bir manzara. Onu, ama burada da gördüğünüz gibi hani böyle lekeler kalıyor. E, bu bir seçim gününden yaptığım bir çalışma. Katman katman boyamadığım için etraftaki beyazlıkları görüyorsunuz. Aslında hani alta bir baz atmış olsaydım bu beyazlıkları e, görmeyecektik. Burada bir tık daha düz boyadığım için o sulu sulu efekti görmüyoruz. E, daha e, düz bir fırçayla, belki kesik uçlu fırçayla daha iyi sonuç veren bir defter olabilir. Bu yine benim balkonumdan bir görüntü. Ee, yine iki sene işte Haziran ayında çekmişim. Sürekli bir şeyler çırpan bir teyze var. Onu çizmiştim.
Burası da Maltepe sahilde bir gün batımı. Bu da Urban Sketch. Bunların hepsi yerinde çizim. Yine gördüğünüz gibi burada geçişmeler çok fazla sağlanmamış ve yine katman e, usulü boyamadığım için kenardaki beyazlıkları e, görüyoruz. Yani şunu ben çok sevmiyorum açıkçası. Ve diğer kağıtlarda bu yaşamadığım bir şey. E, bu bir urban sketch değil, keşke olsaydı. Kuzguncuk'un çok güzel bir manzarası. Bu Erdem'in fotoğrafıydı diye hatırlıyorum. Buradan selam göndermiş olalım. E, bu da yine Porto'dan meşhur Porto'daki meydan. Bu da urban sketch değil. Bu tip kolajlar yapmak için de aslında boyutu güzel bir defter. Ben şu şekilde kullanmayı çok hani karizmatik ve tatlı buluyorum aslında. E, bu da en mutlu olduğum Urban Sketchers İstanbul e, buluşmalarından bir tanesinde o Haliç Metro Köprüsü üzerinde direkt bakarak çiz, yaptığım bir resimdi. Keşke tarih atsaymışım. Unutulmaması gereken bir detay. E, bu şekilde kullanımı da defterin güzel. Ve dediğim gibi arkalı önlü ben hep kullandım. E, su kaldırıyor. Bu yine benim balkonumda karşıdan görüntü. E, biraz da kullanmayı da öğrenmişim sanırım. O dalgalar hani geçti, zaman geçtikçe azalmış. Ama tabii katman olmadığı için biraz da burada. Bu yine bir yaz günü Şile'den. Bu foto referanslı bir çizim Malta. Bu da yine benim e, fabrikam, çalıştığım fabrikanın uzaktan görüntüsü Ereğli. Bu da foto referanslı. Yani daha çok benim için özel olan kareleri buraya e, aktarmaya çalıştım. Bu da e, Ankara-İstanbul arasındaki e, sonbahar mevsimi seyahatinden esinlendiğim o Ankara-İstanbul e, yolundaki renklerden ilham aldığım bir resim. Yine burada da o katmanları görebiliyorsunuz. Ya bazen hoş oluyor. Mesela bu resimde beni çok rahatsız etmiyor o karışmama. Ama bazen de işte e, can sıkıcı olabiliyor. Dediğim gibi benim için e, iyi ki almışım. Tabii ki çok güzel, çok şık bir defter. E, katla, şu şekilde açılabiliyor, yırtılma yapmıyor. Benim için özel anların çizildiği bir defter. Ama hani şu şeyi de kırmak lazım. Tabii illa en doğru anı beklemeye gerek yok bir resim yapmak için. Ben çok azını kullanmışım. Bundan sonra daha çok kullanırım diye umut ediyorum. E, hafif böyle kırık beyaz bir rengi var kağıdın. Almayı düşünenler için genel olarak değerlendirmesi bu şekilde. Teşekkürler.